İki buçuk dakikada Seat Leon M K üç. Seat Leon M K üç, iki bin on iki yılında otomobil dünyasına güçlü bir adım attı. Volkswagen grubunun M Q B platformunu kullanan ilk Seat modeli olarak dikkat çekti. Bu yapı sayesinde daha hafif, daha güvenli ve daha verimli bir araç ortaya çıktı. Aracın karakteristik tasarımı, İspanyol otomobil tasarımcısı Alejandro Mesonero Romanos'a ait. Agresif ön yüz, keskin çizgiler ve dinamik hatlar Leon M K üçü yolda fark edilir kılıyor. Leon M K üç, farklı sürücü tiplerine hitap eden geniş motor yelpazesiyle öne çıkıyor. bir nokta sıfır T S I, üç silindir, yüz on beygir, şehir içi kullanımlarda ekonomik, hafif ve sessiz sürüş sunar. bir nokta iki T S I ve bir nokta dört T S I, dengeli güç ve verimlilik. Özellikle manuel şanzımanlı versiyonları kullanıcılar tarafından beğenilir. bir nokta beş T S I A C T, yüz otuz yüz elli beygir. Silindir kapatma teknolojisiyle hem performanslı hem yakıt dostu. bir nokta altı T D I yüz beş beygir, uygun tüketim, uzun ömürlü dizel alternatifi. iki nokta sıfır T D I, daha fazla tork, uzun yol konforu ve D S G uyumu. Cupra iki nokta sıfır T S I iki yüz seksen üç yüz beygir, spor ruhlu sürücüler için adrenalin dolu bir seçenek.
iki bin on yedi yılında Leon M K üç makyajlandı. Tam L E D farlarla daha keskin bir görünüm kazandı. İç mekanda dijital gösterge paneli ve geniş multimedya ekranlarıyla daha teknolojik bir atmosfer sunmaya başladı. Sürüş destek sistemleri ise güvenlik çıtasını yukarı taşıdı.
F R versiyonu sportif sürüş tutkunları için tasarlandı. Cupra ise üç yüz beygire kadar güç sunarak performans sınırlarını zorluyor. Hem asfaltı hissettiriyor hem de pist ruhunu sokaklara taşıyor.
Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle Leon M K üç sürüş deneyimini dijitalleştiriyor. Dokunmatik ekranlar, sürüş modları ve akıllı sistemlerle teknoloji artık direksiyonun bir parçası.
Barcelona'da doğan bu model, İspanyol tasarımının estetiğiyle Alman mühendisliğinin sağlamlığını bir araya getirerek hem göze hem de sürüşe hitap eden dengeli bir otomobil haline geldi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarım üzerinden takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.